Zihin, insan yaşamının merkezinde yer alır. Zihnimiz bize dünyayı algılamayı, olayları anlamlandırmayı ve kararlar almayı sağlar. Ancak bu güçlü mekanizmayı doğru şekilde yönlendiremediğimizde en büyük dostumuz olan zihin, en büyük düşmanımız haline gelebilir. Zihnin karmaşası hayatımızı kargaşa dolu bir hale getirebilir. İşte tam bu noktada Zen felsefesi devreye girer. Zen, zihni sakinleştirme ve düşünceleri disipline etme konusunda bize rehberlik eden kadim bir bilgelik sistemidir. Bu hikayede disiplinli düşüncenin gücünü ve nasıl zihnimizi kontrol altına alarak hayatımızı dönüştürebileceğimizi keşfedeceğiz. Zen ustaları, insan zihninin doğasını derinlemesine anlamışlardır. Onlara göre zihnimiz suya benzer. Nasıl ki su durgun olduğunda altında ne varsa görebiliriz. Zihin de disiplinli olduğunda en derin gerçeklerimizi ortaya çıkarabilir. Ama eğer su dalgalıysa altında ne olduğunu görmek mümkün olmaz. İşte bu hikaye, genç bir öğrencinin zihnini kontrol edebilme arayışını ve ustasının